Cinayet 12 Temmuz günü Adana'daki Yüreğir Otogarı'nda meydana geldi. Değnekçi olarak çalışan Göksel Olmaz, çay ocağında oturduğu sırada yanına daha önceden husumetli olduğu Vural Çural G ile 6 arkadaşı geldi. Taraflar arasında başlayan tartışma kısa sürede kavgaya dönüşünce Vural Çural G'nin arkadaşları Hayrettin K, Oğuzhan B, Yusuf Z, Onmaz'a tabancalarla ateş açtı. Onmaz, göğüs, boyun ve başını isabet eden kurşunlarla olay yerinde hayatını kaybetti. Şüphelilerse otogardan kaçarak izlerini kaybettirdi. Bu dehşet anlarının güvenlik kamerası ortaya çıktı. Şahısların önce oturup konuştukları, daha sonra tartışma çıkınca çapraz ateşe tutup Onmaz'ı vurdukları görüldü. Olayın ardından Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri polis şüphelilerden Onmaz'a ateş ettiği öne sürülen 3 şahsı Ceyhan ilçesine kaçtıkları, kavgaya karışan Vural Çural G'nin ise arkadaşları Fırat Ş, Muhammed K, Cengiz A'nın ise Yüreğir ilçesi Levent Mahallesi'ndeki bir evde saklandıkları adreste yakaladı. Zanlılarsa çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.